Merhaba çocuklar. İşte Masal Anneniz yine karşınızda. Yine çok güzel bir masalla sizlerleyim. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü beşikten, babam düştü eşikten derken diye başlamış bu masalımızda. Yine çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda herkes çok mutlu, huzurlu yaşarmış. Yemyeşil, koskocaman ağaçlar, rengarenk çiçekler, çok güzel, mutlu hayvanlar varmış bu ormanda. Bir gün ormanda bu hayvanlar gezerlerken bir petek bal bulmuşlar. Kime ait acaba diye sormuşlar birbirlerine. Hiç kimse bilmiyoruz derken yaban arıları vız uçarak gelmişler yanlarına. Bu petek bal bize ait demişler. Bunu duyan ileriden bal arıları da vız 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 deyip uçarak onlar da yanlarına gelmişler. Hayır, bu petek bal bize ait demişler. Yaban arıları hayır, bu petek bal bize ait. Hayır demişler bal arıları. Vız, bu petek bal bizim, hayır bizim, hayır bizim derken aralarında büyük bir tartışma başlamış. Bunu duyan hayvanlar toplanmışlar etraflarına. Demişler ki bu işi çözse çözse Kirpi Bilge çözer demişler. Ve Kirpi Bilge'ye gitmişler. Kirpi bakmış, dinlemiş olanları, hmm demiş. Ben sizin işinizden pek anlamam ama bunu en iyi çözecek olan Bilge Eşek Arı'dır demiş. Hepsi birlikte uçmuşlar arıların Bilge Eşek Arı'nın yanına doğru. Diğer hayvanlar da peşlerinden geliyorlarmış. Bilge Eşek Arısı ta karşıdan görmüş onları. Bir küme yaban arıları oraya doğru geliyor, bir küme de bal arıları ona doğru geliyor. Hmm, anlamış ki bir sorun var ortada. Neyse, yaklaşmışlar, eşek arısı da çıkmış dışarıya. Ne oldu hayrola demiş. Yaban arıları demişler ki bu petek bal bizim. Bal arıları da hayır bu petek bal bize ait demişler. Vız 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 vız. Susun bir dakika demiş eşek arısı. Ben buna bir çözüm bulacağım. İçeriye girmiş, düşünmüş, taşınmış ve çok güzel, adaletli bir çözüm gelmiş aklına. Dışarıya çıkmış, toplanın bakalım arılar demiş. Hepsi gelmişler, pür dikkat eşek arısını dinliyorlarmış. Demiş ki eşek arısı, şimdi demiş iki kümede gidecek, çok güzel petek bal yapıp buraya getirecek. Buna en yakın olan hangisi ise bu petek bal ona aittir demek demiş. Birbirlerine bakmışlar önce. Kabul demiş hemen bal arıları. Yaban arıları ama bu, bu hiç adil değil ki şey ne yapsak deyip hepsi toplanmışlar. Vız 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 konuşmuşlar aralarında ve vız Deyip uçup gitmişler oradan. Ve tüm orman halkı anlamış ki bu petek bal, bal arılarına aitmiş. Eşek arısı çok güzel bir çözümle gerçeği çıkarmış meydana. Ee, yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Sonradan zor durumda kalıp üzülmemek için hiçbir zaman yalan söylemeyelim, anlaştık mı? Evet ve gökten üç elma düşmüş. Bilin bakalım kimin başına? Tabii ki sizin gibi dürüst çocukların başına. Yalansız, sevgi dolu, tatlı günler, tatlı rüyalar diliyorum hepinize. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.